Hayatınızda en çok neyi çoğaltıyorsunuz? Bunun için en çok nelerden bahsettiğinizi ve en çok neyi düşünmeyi tercih ettiğinizi bilmeniz yeterli. Defaatle söylenen ve düşünülen her şey bir şekilde hayatımızın merkezi haline gelir. Dünyamız ona göre şekil alır. Çünkü algısal belleğimiz bizzat bu tekrarların çağrışımlarına dikkat kesilir. Böyle olacağını biliyordum. Aklıma gelen başıma gelir gibi kısır cümlelerin oluşmasının ana nedeni genelde bu tekrarlı düşüncelerin ve eylemlerin sık sık olması yüzündendir. Şunu diyebilirsiniz. Yahu o zaman bu durumlar neden hep olumsuz hadiseler için geçerli oluyor? Cevabı beynimizin bugüne kadar olan evrimsel sürecinde saklıdır. Bu tekrarlı davranışı o kadar çok olumsuz olayda pekiştirmiş ki, zamanla beynimiz pozitif olana değil daha çok negatif olana yönelmiş durumda da ondan. Sürekli çıkış yolları aramaya programlanmış olan zihin yapısı en olmadık şeyleri büyüterek içinden bir seçim yapmaya zorlar. O güne kadar içimizde çoğaltılmış olan belgelere de doğru ya da yanlış olmasına bakılmaksızın uyulmaya çalışılır. Peki bu alışkanlıktan kurtulabilir miyiz? Elbette. Tek tip düşünmekten vazgeçerek, en çıkarcı halimize biraz tatil izni vererek, ayrıntıları fark ederek, empati seviyemizi yükselterek, zamanımızı yöneterek, analitik düşünme mekanizmamızı yeniden aktif ederek, edilgenlikten etkinliğe geçerek, insanlığın kat ettiği yolu düşünüp buraya kadar gelmesinin asıl sebeplerini araştırıp geliştirerek. Bazen sadece insan olduğumuzu kendimize hatırlatmamız gerekir. Biz sadece insanız. Hepsi bu. Daha fazlası ya da eksiği değil. Hayatında bir şeyleri normalden fazla çoğaltırken aklında bulunsun.